Endoskopiden bir şey çıktı mı? O uyuşturucu piposu benim değildi.
Bunu söylemiştin. Yorgunluk hissin var mı?
Bak, hiç kullanmadım demiyorum. Yıllar önce denemiştim. Arkadaşlarımın ısrarıyla.
Özel hayatım beni ilgilendirmiyor.
Benden hoşlanmıyorsun değil mi?
Bu senin kendi kuruntun. Senden hoşlanmamam için bir sebebim yok. Bak ben yıllarca uyuşturucu bağımlılığının her türlüsünü gördüm. Yanlış anlama ama sen o profilin dışında kalmıyorsun.
Paran olduğu için mi bu kadar burnun havada? İçkiyi bırakanlar ve kilo verenler kendilerini bunu başaramayanlardan çok daha üstün zannederler. Çünkü sen bunu başardığın için başaramayanların aptal ve zayıf olduklarını düşünüyorsun.
Seni yargılamıyorum. Derin nefes al.
Bak sana ne diyeceğim. İkimizin arasında tek bir fark var. Ben bazı yanlış kararlar verdim. Sen bazı doğru kararlar verdin. Bu kadar.
Sen her gün yanlış kararlar veriyorsun. Uyuşturucuyu bırak. Okuluna geri dön, diplomanı al ve bir işe gir.
Ne kadar kolay söylüyorsun. Nasıl yaşayacağım peki? Bu sistem benim gibiler için değil. Niye bana öyle bakıyorsun?
Karaciğer iflas ediyor. kırk sekiz saat içinde nakil olmazsa hasta ölür.
Bağışıklık sistemi baskılayıcılarını özel olarak arttırıp metotreksat ekleyelim.
Evet, işe yaramayan bir takım şeyler daha yapalım. Bu otoimmün bir hastalık değil.
Akyuvarları vücuda saldırıyor. Bu otoimmün bir hastalık.
Önce beyin, sonra akciğerler, şimdi de karaciğer. Bu şey her neyse çok hızlı ilerliyor. Hastanın durumu iki gün içinde çok daha kötüye gitti. Bana sorarsanız bu kanser. Lenfomatoid granülomatöz.
Evet, çok nadir. Bizim için bile çok nadir bir hastalık ama semptomları uyuyor. Kortizonun işe yaramamasını ve zayıf tırnakları açıklıyor.
Birçok insanın tırnakları zayıf ama.
Birçok insanın iki günde üç organı iflas etmiyor. Bu şey her neyse kan damarları yoluyla çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Tüm vücuda radyasyon verip kan hücrelerini durdurmamız lazım.
Bence doğrulayana kadar bekleyelim.
Doğrulamak için yapacağımız immünokimyasal testlerin sonucunu almak bir hafta sürer. Hasta o zamana kadar dayanamaz ki, ölür.
Bu radyoterapinin daha güvenli olduğu anlamına gelmez.
Tamam. Diyelim ki Emre ile Zeynep haklı. Bunun bir otoimmün hastalık olduğunu varsayalım. Tüm vücut radyasyon tedavisinin en tehlikeli yanı ne? Bağışıklık sistemini yok etmesi. Zaten biz kortizon vererek bunu yapmaya çalışmıyor muyuz?
Vallahi genelde ilk randevuda öyle kolay kolay ikna olmam ama tavladın beni. Kızın onayını al, radyoterapiye başlayın.
Yine beni neyle suçlamaya geldin. Ama şanslısın. Hiç halim yok.
Sende lenfomatoid granülomatoz denilen nadir bir hastalık olduğunu düşünüyoruz.
Adına bakılırsa pek hayırlı bir şey gibi durmuyor.
Normalde kanında olan bazı akyuvar hücreleri kontrolsüzce çoğalarak vücudunun diğer organlarını istila etmiş durumda.
Yani
Yani eğer müdahale etmezsek bu hastalık bütün vücuduna yayılacak. Zaten büyük oranda yayılmış durumda.
tedavisi yok mu?
Var. Işın tedavisi. Vücuduna radyasyon vererek bu hücreleri yok etmek istiyoruz.
Bana radyasyon mu vereceksiniz?
Şu an için en etkili tedavi yöntemi bu. Burayı imzalaman gerek.
Başından beri bana hiç inanmadın. Söylediklerime hep burun kıvırdın.
Bak, bunun benimle, seninle, birbirimize söylediklerimizle hiçbir ilgisi yok.
Bu tamamen senin sağlığınla ilgili. İmzala.
Sana güvenmiyorum. Başka bir doktor gelsin. Senin koyduğun hiçbir şeyi imzalamam.
Peki. Radyoterapi için onay formu.
İyi, ben ne yapacağım?
Hasta benden hoşlanmıyor. Emre ya da Zeynep alsın.
Senden hoşlanmıyor. Aa, o zaman ben alırım canım. Dolap dereden hoşlanmayan hasta var. Kaçırır mıyım ben onu? Ne Emre ile Zeynep'i? Yorgunluk, saç dökülmesi, kısırlık, akciğerde olası hasar, radyasyonun olası etkileri. Bizim yakışıklıyı neden sevmiyorsun sen? Hı? Dolapdere'yi.
Kendini olduğundan daha iyi bir sanıyor.
Peki olduğu ne kadar iyi? Yani hali hazırda ne kadar iyi?
Bilmiyorum. Konuya dönebilir miyiz?
Dönelim. Düşük bir ihtimal de olsa lösemi olabilirsin mesela ileride. Ş- şunu anlamadım ben şimdi. Şu anki iyilik seviyesini bilmiyorsan, yani hali hazırda ne kadar iyi olduğunu bilmiyorsan daha iyi zannediyor diyemezsin herhalde. Öyle değil mi? Anladım beni.
Kimse sandığı kadar iyi biri değildir.
Ben öyleyim. Katarak da olabilir. Söylemiş miydim bilmiyorum. Hadi imzala bakalım şurayı.
Bilemiyorum. Radyoterapinin tehlikeli olduğundan bahsettiniz. Bilmiyorum.
Hayatını kurtarıyoruz. O kadar iyiyiz. Şurayı imzalıyorsun. Hadi imzala çabuk.
Karar veremiyorum.
Dolma kalem mi, tükenmez kalem mi? Ha? İstersen dolma kalem getireyim, onunla imzala.
Ben karar veremiyorum. Karar veremiyorum. Karar veremiyorum.
Peki ben mi daha yakışıklıyım, Memoli Hoca mı daha yakışıklı?
Karar veremiyorum.
Düşünmene bile gerek yok bunun cevabı için.
Karar veremiyorum ben.
Hangimiz daha yakışıklıyız?
Bilmiyorum. Yine aynısı oluyor. Karar veremiyorum.
O kadar da karar verilecek bir şey değil canım bu.
Karar veremiyorum.
Hadi imzala.
Karar veremiyorum.
Kan sulandırıcının dozunu artırın. Tamam. yirmi dakika sonra atak geçecektir. O zaman daha rahat imzalayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.